Altı yanık.
Seninkinin yanık mı? Sizinkinin yanık mı?
Evet. Benimki de yanık, evet.
Sizinkinin de yanık. Halime Hanım hepsi eşit yan, yani hepsi yanmadı. Çünkü benim fırınım biraz problemli. Yani fırın değil zaten davul.
O siz dün bana beni alaka etmiyor orası diyorsunuz da yanmış işte.
Ya sizinki yanmamış. Gamze Hanım'ınki biraz fazla kızarmış, sizinki
İnadına mı diyorum
He,
yanmamış.
diyorsun?
dün yok yok
Kızarmış diyorsunuz hala.
Kızarmış çünkü
bana diyor ki yani
Bu
sizin böreğiniz
sizin
kızarmış değil.
biliyor musunuz?
Bakın
Kızarmış.
ablanız beni alaka etmiyor.
gerçekten bu
O bayağı yanık, yok
Sizin yanığınız
yanmış.
kızarmış değil.
beni alaka etmiyor.
Arkadaşlar çok pardon. Halime Hanım yorumunu bitirsin. Ayrıca Halime Hanım'ın Halime Hanım'ın tabağı için konuşuyor Gönül Hanım.
E, sizin yanıkınız, evet, çünkü sizin yanığınız da beni alaka etmiyor.
Sizin tabağınız sizi ilgilendiriyor.
Aynı durumda.
Gamze Hanım'ın, Mehmet Bey'in tabağı değil.
Yo yo kendi tabağım.
Tamam.
Bir de şerbeti biraz kuru.
Yanmış mı? Burayı çekebilir misiniz lütfen?
Şerbeti biraz kuru. Biraz daha şerbetli isterdim.
Onun tabağını özellikle çekerseniz Halime Hanım'ın
Şimdi
Aynen.
tabağını yanmış mı?
Halime abla bak e, Gamze Hanım'ınkiyle karşılaştırdığında Gamze Hanım'ınki daha çok
Herkes görsün.
Gamze Hanım'ınki daha çok
kızarmış ya daha fazla tutulmuş.
Yanmış,
yanık.
Yanmamış.
kızarmış değil.
Kokusu geliyor mu yanık kokusu?
Altı yanık diyor.
Gerçekten yanmış. Bu, bu şekilde olmaz.
Bu üst kısmı altı kaldı.
Hayır, Gamze Hanım'ınkini eleştirmiyorum. Yani seninkiyle
Altın yanık olduğunu söylüyor.
Şunu
onunki bir mi?
Benimki yok.
söylüyor aslında Halime Hanım.
Onunki daha fazla yanık.
Benimki yanmış ama Halime Hanım'ınki de kurumuş artık yani.
Ben
Peki sen şimdi bunun altını yanmış mı diyorsun?
biraz yanık benimkinde var.
Kendi tabağına yorum yapsın Kadir Bey lütfen.
Kendi tabağıma birazcık bana göre.
Dünün hayfını almıyorsun değil mi?
Yok hayır.
Kesinlikle gerçekten dünkü ikinin acısını bugün çıkartıyor.
Hayır. Kesinlikle hayır. O Gamze Hanım'ın dün bana yaptığına kesinlikle ben adalete, adalete güveniyorum.
Gamze değil, Gönül.
Öyle bir şey Gönül Hanım.
<laughs> Gönül Hanım.
Adaletli bir insanım. Asla dünün şeyini çıkaramam.
Peki Gamze ona yanık demeseydi sen buna yanık diyecek miydin?
Ha şey diyecektim.
Diyemez çünkü yanık değil. Nasıl desin?
Hayır
Kuru kuru dedi.
Göz var, ışık var,
diyecektim çünkü
Kuru dedi yani.
akıl var, fikir var ya.
diyecektim ama kuru çünkü.
Ama Halime abla şimdi bu da yanık değil ya. Hadi Gamze'ninkine
Değil. O
Yanık değil.
hadi Gamze'ninkine yanık dersin ama bu da yanık değil.
bir tık beyaz olsa diyecekti ki hamur kızarmamış
Kadir Bey
Yani
diyecekti.
sizinkinin de.
şekerparenin biraz altı böyle hafif bir kızarmaz mı fırında? Yoksa beyaz olmaz mı şerbeti yiyince?
İşte benim yediğim taraf biraz daha tam kıvamındaydı.
Şekerpare zaten fazla kızartılır.
Bak Gamze'ye katılıyorum. Onunki masadaki neredeyse en fazla kızarmışı diyeyim.
Evet.
Seninki ama yanmış değil abla.
Az o yediğim tarafta bir yanıklık vardı da bu taraf biraz daha iyi.
Ette de e, yanık tarafını niye yedin gözünü
Keşke yanık olmayan tarafı
Evet.
sevdiğim?
yeseydiniz de biz de o yanık tarafı görseydik.
Sonra fark ettim.
Hayır, ette de yanık var dedi, yanıkları yemiş.
Evet.
Şekerparede yanık var dedi, yanığı yemiş.
Aynen yanık yedim.
Yanık seviyor o da benim gibi.
Halime abla da galiba yanık seviyor.
Aynen.
Yanık seviyor. İkimiz doğuluyuz ya, yanık seviyoruz.
Peki sen Seda?
Aynen.
İçimiz de yanık, yüzümüz de yanık.
Gördük yani dün gördük
Evet, her şekilde.
Benim tatlım yanmamıştı.
yani siz siz
Fazla kızarmış ama şöyle köşesinden hafif yanmış ama.
bak az, az onda da var.
Gamze Hanım'ınki yanık. Ona katılıyorum. Bir de şerbeti tam çekmemiş. Yani ortasından, hani kenarından değil ortasından bölüp tattım.
Evet şerbeti az buldum.
Kıtır kıtırdı yani.
Vallahi
Anladım.
Tam çekmemiş, kıyır kıyır olmamış.
Su içtim çünkü kuruydu kuru.
Bir de ben bu şekilde de tercih ediyorum ama genelde yuvarlak yapıyorum. Ortasına fındık.
böyle de oluyor. Ben bu şekilde tercih ettim.
Böyle de oluyor, yuvarlak da oluyor.
Fındık olması lazım
Genelde hep böyle
O
ama.
tercih ederim.
pastane usulü oluyor da bu ev usulü.
Yok ev,
Evde
Evet, ben ev usulü
evde de
de daha çok böyle köfte gibi yapıp
yaptım.
Aynen.
üstüne çatal batırıyorlar.
yok evde de ben o şekilde yapıyorum.
Ama hamuru aynı. Sadece şeklini değişik yapıyorlar değil mi?
Yani ama dediğim gibi şerbeti şerbet evet
Yumurta sürülmüyor ona.
Evet.
şer, şerbeti çekmemiş.
Peki afiyet olsun.
Şerbeti olsaydı yani üstüme.
Herkes yorumunu yaptı mı Gamze Hanım? Sizden alayım yorumunuzu.
Ee, benimki yanmıştı Kadir Bey. Ee, ama kendi e, dün de söylediği gibi yani gerçekten <laughs> dediğini yerine getirmiş.
Dediğini yerine getirdi mi?
Yani yanık bir şekilde önümüze getirmiş. Ee, kuruydu. Gerçekten şerbet yok. Yani Kurumuş. Şerbetim az gelmiş ya da kıvamını çok e, koyu mu yoğurdun? Bir de ge- e, bu kuru yani kuru.
Kıvamı yumuşacıktı. Görürsünüz zaten.
Tamam, şerbeti az gelmiş.
Bakın bayağı bastırıyorum. Bayağı böyle böyle anca dağılacak yani.
Üzerine çıkın isterseniz. Tamam, nimet sonuçta.
İşte bayağı yani. Yo hayır, anlatabilmek adına sana söylüyorum.
Tamam da böyle nimet ekranda güzel gözükmüyor.
Hayır.
İstemiyorum nimetimle yaptığım şeyle öyle uğraşılmasını.
Hayır bu şekilde diyemezsiniz ama yani ne demek böyle?
Lezzetini yorum yapın. Neden diyemeyeyim? Siz her şey deyin. Ben hamurumla böyle böyle yapın. Nimete saygısızlık o.
Ama sen yo saygısızlık değil.
Hayır, nimete saygısızlık yapıyorsunuz.
Hayır çarpıtmayın olayı. Bu şekilde çarpıtmayın.
Hayır, nimete... İçini böyle güzelce açıp bakın kuru diye gösterebilirsiniz.
Hayır.
Böyle böyle yapmak hiç hoş değil.
Ama şu an çarpıtıyorsunuz. Sen yo bunu bak bu şekilde söylemen çok ayıp.
Çarpıtmıyorum. Hiç hoş değil. Hiç ayıp değil. Sizin o, o hamura o, o şekilde çatalla bastırıp bastırıp durmanız ayıp değil, benim söylemem mi?
Hamuru yoğurmuyor musun? Hayır kuru diyorum yani ama inanmıyorsun, kanaat getirmiyorsun.
Böyle yorum yaparım.
Afiyet, afiyet olsun herkese.
Herkesin tabağına bakılsın.
Eline koluna sağlık Gönülcüm.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Tatlının tadı çok güzel olmuş. Yani hamurun kıvamını da güzel zaten o şekil verirken de gördüm.
Afiyet olsun. Evet, gördünüz zaten kıvamını.
Tutturdun. Sadece davul fırında, ya davul fırın kullanmayı çok tercih etmiyorum. Çünkü o alttaki ısı paneline çok yakın olduğu için birden harlıyor.
Aynen öyle. Derece ayarlanmıyor.
O yüzden e, onların altı da. Yani Halime Hanım'ınkine katılmıyorum da Gamze Hanım haklı.
Evet, ben belirttim zaten. Benim fırınım olmadığı için davulla yapıyorum.
Onunki biraz daha fazla kızarmış. Az, az daha dursa yanarmış belki altı.
Hayır yani çatalla bir de böyle de böyle biliyoruz böyle. Yani bunu sen nasıl çok farklı çarpıtıyorsun.
Peki. O konuyu kapattık Gamze Hanımcığım. Hiç daha
O konu kapandı.
Çok ayıp yaptığın şey.
hiç o konuya girmeyeyim. Lezzet...
Sizinki ayıp.
Çok ayıp.
Sizinki ayıp.
Yaptığınız bazı şeyleri kabul edin artık.
Siz de, ben kabul ediyorum, asıl siz kabul etmiyorsunuz.
Ben her şeyin farkındayım.
Siz kabul etseniz şu masada o kadar güzel ilerleyeceğiz ki emin olun.
Ben kabul ediyorum. Ben kabul ediyorum her şeyin.
Hiç kabul etmiyorsunuz. Asla kabul etmiyorsunuz.
Kabul ediyorum. Ee, sizin yaptıklarınızın farkındayım.
Kabul ederseniz daha... Bakın ne güzel oldu biliyor musunuz? Böyle bastırdı, çok güzel oldu.
Farkındayım. Hı hı.
O kadar oynamasaydınız onu yerdim.
Böyle dağılması gerekiyordu işte. Böyle çatalı vurduğun gibi aslında şunu ben o bastırmadan yakalamam lazım.
Siz şerbeti çıksın diye mi bastırdınız?
Ben sizin gibi...
Yani evet yok şerbet, anladın mı? Ne şerbet var, bölemiyorsun, sert.
Ben biraz riskli tatlı tercih ettim. Bunu genelde tutturamıyorlar.
Kura...
Ben tutturdum. Sizin gibi...
Bu riskli değil.
Siz e,
Yapma Allah aşkına kurabiye.
Riskli olduğunu düşünmüyorum.
Tatlı ravani yani.
tabii ki de bunu tutturamıyorlar.
Riskli tatlı
Ben tutturdum.
Riskli bir tatlı değil.
gerçekten Halime Hanım'ınkiydi.
En basitin beş
Bakın benim
Evet, şu anki
dakikada
tatlım bile riskli değildi.
değildi değil mi? Tamam.
kesinlikle katılmıyoruz.
Benim tatlım bile asla riskli değildi.
Sizinki zaten tatlı bile değildi. Yani o o tatlıyı çocuk da
Öyle bir şey söyleyemezsin. Çok beğendin.
Aa, yok yok
yapsa, çocuk bile yapsa
Çok
güzeldi.
çok güzel olan bir tatlı zaten.
alakası yok.
Kolaya kaçmıştı.
Gönül Hanım riskli tatlı nasıl olur benim masamda göreceksiniz.
Ama Seda Hanım, size şunu söylemek istiyorum. Öyle dışarıdan göründüğü gibi değil. Gerçekten sizi de gününüzde göreceğiz. Mutfak kolay bir şey değil.
Eline koluna sağlık. Şerbeti biraz daha fazla olması gerekiyormuş. Lezzetli ama çatala batırdığımda böyle kırt ediyor.
Afiyet olsun.
O kırt etmeyecek. Böyle biraz direkt yumuşacık bölünecek. Ağzıma attığımda da direkt damağımda eriyip gidecek bastığımda. Çünkü şekerpareyi çok severim.
Evet.
Çok da yerim. Lezzeti güzel. Sadece şerbet kısmı biraz e, sorun olmuş. Bunun da en büyük riski zaten şerbet kısmı.
Evet.
Ama bak arkadaşlar, tatlıların riskine değer veriyorlar, önem veriyorlar. Bu da riskli bir tatlı. Özellikle
Tereyağı ko- koymalı mıydı
Kabul etmiyorlar ki.
şerbet kısmı.
sizce Kadir Bey?
Değildir.
Tereyağı.
Tereyağı tercih meselesi. Mesela ben kimileri helva yaparken tereyağıyla helva yapıyor. Tabii ki her zaman tereyağı öneriyoruz. Daha sağlıklı, daha orijinal. Ama tereyağının içinde ağır bir süt kokusu olduğu için bazı tatlılarda öne geçiyor. O da herkesi memnun etmiyor. Belki siz seversiniz, diğerleri sevmez.
Yani bu tatlıya yakışacağını
Bazı tereyağı
Evde yaparken
düşündüm.
fazla ağır kokuyor.
muhakkak tereyağı tercih edilsin ama bazı yerlerde tereyağının kokusunu sevmeyenler o yüzden margarin tercih ediliyor. Ha, sağlıklı mı? Asla sağlıklı değil tabii ki de.
Tercih. Aynen öyle.
Eline koluna sağlık. Peki o zaman uzun lafın kısası, hazırsak puanlamaya gidiyoruz.
Afiyet olsun.
Haftanın üçüncü gününde bakalım Gönül Gönül Hanım masasıyla yemekleriyle kaç puan alacak? Hep birlikte görelim. Haydi buyurun finale.
Bugün masamda hiçbir şekilde yemeklerim konuşulmadı. Gamze Hanım'ın gereksiz uzatmaları, gereksiz atılımları oldu.
En riskli tatlı benim tatlımdı benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.